Efendim Beyaz Ana Haber devam ediyor. Zeytinin en bereketli topraklarından biri olan Çanakkale'nin Ahmetçe köyü burası. Köydeki hasat şenlikle başladı sevgili izleyenler. Ağaçlardan zeytin toplayan köylüler günün yorgunluğunu düzenlenen etkinlikle attı diyelim. Yarışmalar vardı. Yarışmalarda dereceye girenlere de ödüller verildi.
Ayvacık Ahmetçe Köyü Hasat Şenliği'nin ilk etabında hepinize yürekten bir hoş geldiniz diyorum ve bereketi bol olsun diyoruz.
Ayvacık Ahmetçe'de ilk zeytin hasadı yapıldı. Düzenlenen şenlikte köylüler böyle coştu. Zeytinin en bereketli topraklarından biri olan Çanakkale Ahmetçe köyündeki hasat duayla başladı.
حلالا طيبا ورزقا واسعا برحمتك يا أرحم الراحمين.
Sonra tüm köylüler hasada başladı.
Hayırlı olsun.
Bereketli olsun.
AK Parti Grup Başkan Vekili ve Çanakkale Milletvekili Bülent Turan şenlikte kısa bir konuşma yaptı.
Zeytinle ilgili burada olmayı görebildik. Dünyanın yüzde dördü oranında zeytin yetiştiriyoruz. Önemli bir rakam. Bu kadar ülke içerisinde yüzde dörde sahip olmak kıymetli bir iş.
Çiftçinin binbir emeğiyle toplanan zeytin, yağ ve sofralık zeytin olmak için fabrikalara yollandıktan sonra kendini festival alanına atan köylüler böyle eğlendi.